Bir süredir ekranlardan uzak olan oyuncu Tuğba Ünsal, Adı Aylin adlı oyununun provalarında baygınlık geçirdi. Hastaneye kaldırılan 40 yaşındaki ünlü ismin bilinci kapandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tuğba Ünsal, hem yapımcılığını üstlendiği hem de başrolünde yer aldığı Adı Aylin tiyatro oyunun provasında baygınlık geçirdi. Aylardır gösteriye hazırlanan oyuncu, son günlerde çalışma saatlerini artırınca yorgunluğa yenik düştü. Uzun saatler yemekte yemediği iddia edilen Ünsal için hemen ambulans çağrıldı. Bilinci kapandığı öğrenilen oyuncunun ilk müdahalesi sahnede yapıldı. Kısa süre sonra kendisine gelen Ünsal, ilerleyen saatlerde taburcu oldu. Evinde dinlenmeye geçen Ünsal'ın, çarşamba günü prömiyeri gerçekleşecek oyunu için yeniden provalara başladığı konuşuluyor. Güzel oyuncunun başrolünde oynadığı Adı Aylin için bugüne kadar 4 milyon TL harcadığı ortaya çıkmıştı. Oyunda Tuğba Ünsal'ın yanı sıra Aylin Aslım, Özgürcan Çevik, Selen Domaç, Ece Yüksel ve Hande Subaşı gibi isimler de yer alıyor. Öte yandan güzel oyuncu, geçtiğimiz aylarda sosyal medya hesabından sitem etmişti. Instagram'dan açıklama yapan oyuncu, aylardır koronavirüs, euro ve dolar derken çok zorlanıyorum. Sadece oyuncu olsaydım, kendime dinlenme ve hasta olduğunda evde kalma hakkı tanırdım. Şu an bunu yapamıyorum. Bu şartlarda çalışmaktan çok yoruldum, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.